Merhaba arkadaşlar, Fason Oyuncu YouTube kanalımızın Kocaelispor'la farklı menajerler kariyerinin 3. sezonunda, yani 3. serisinde karşınızdayız. İlk serisinde Jürgen Klopp'un Kocaelispor'daki 5 sezonunu ele almıştık. İkinci videomuzda Yılmaz Vural Kocaelispor'da 5 sezonda neler yaptı bunu ele almıştık. Şimdi 3. video olarak çekmek istediğimiz isim Aykut Kocaman. Şu ana kadar çalıştığımız menajerler, teknik direktörler bize istediğimiz verimi maalesef veremedi. Ancak benim çok büyük şeyler beklediğim bir teknik direktör Kocaelispor'da mutlaka bence başarılı olacaktır. Öyle tahmin ediyorum. Çünkü Türkiye Ligi'ni yakından tanıyor. Genç, dinamik, başarılı da sayılabilecek bir teknik direktör bence Türkiye için. Bakalım Kocaelispor'daki kariyeri 5 sezon sonra bizi nerede karşılayacak, ne sonuçlarla karşılayacak? 5 sezon sonra görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, tarihlerimiz 17 Mayıs 2024'ü gösteriyor. Aykut Kocaman Kocaelispor'daki 5 sezonluk kariyerini tamamladı. Yalnız şöyle enteresan bir şey oldu. Kocaelispor son sezonunda fikstüre baktığınız zaman göreceğiniz gibi Amed Sportif'le bir üst lige çıkabilmek için playoff final maçı oynayacak. Ben de istedim ki bu playoff final maçını, madem Aykut hocamız buraya kadar gelmiş, final maçını sizlerle birlikte izleyelim. Birlikte bu heyecanı yaşayalım. En azından 5. sezonun son sezonunda, yani Aykut Kocaman'lı Kocaelispor'un son sezonunda final maçı olarak nitelendirebileceğimiz maç Amed Sportif'le oynayacak. Bakalım nasıl bir maç izleyeceğiz. Kocaelispor bir üst lige çıkmayı başarabilecek mi, yoksa Amed Sportif mi bir üst lige çıkacak?
Evet, geçmiş olsun. Kocaelispor playoff final maçında Amed Sportif'e 1-0 mağlup oldu. Maalesef bir üst tura çıkan takım Amed Sportif. Evet, şimdi 5. sezonu bitirdiğimize göre şöyle 5 sezon sonunda Aykut hocam neler yapmış bir bakalım. Bu arada Aykut hocam 5 sezon Kocaelispor'da kalmayı başaran 3 teknik direktörden birincisi. Hemen bakalım. 19-20 sezonunda 3. ligde birinci bitirmiş ligi. TFF 2. Lig Beyaz Grup'ta ikinci bitirmiş. Oo, Spor Toto'ya çıkmış. Bravo. Tebrik ediyoruz. Spor Toto'ya çıkmayı başarmış Kocaelispor. Ancak ligi 17. bitirip tekrar 2. lige düşmüş. TFF 2. Ligde de bu sezon 4. bitirmiş ligi diyoruz. Hemen Aykut Kocaman kariyerine bakıyoruz. Aykut Kocaman hocamız, şöyle bir incelemeye alalım Aykut hocamızı. Arkadaşlar, evet, kısa bir problem yaşadık, kısa süreli. Onu düzeltmeye tekrar başladık. 2019, evet, Türkiye Kupası'nda, evet, ilk sezonu Kocaelispor'daki ilk sezonunda gördüğünüz gibi TFF 3. Lig 2. grupta. Hemen ona da bakalım nasıl bir skorla bitirmiş, şampiyon olmuş. 32 maçta 23 galibiyet, 6 beraberlik, 3 mağlubiyet almış, 61 gol atmış, 23 gol yemiş, 75 puanla en yakın rakibine tam 14 puan fark atarak şampiyon olmuş. Tebrik ediyoruz. İkinci sezonda Kocaelispor nerede mücadele etti? TFF 2. Lig'de mücadele etti. TFF 2. Lig'de beyaz grupta mücadele etmiş mi? Yok. Nerelere gittik? Pardon. Çok ilerlere gitmişiz. Evet, 3. Lig'den çıktı. 2. Lig beyaz grupta mücadele etti. 2. Lig beyaz gruba da hemen şöyle bir bakalım. Kocaelispor burayı da 55 puanla ikinci çıkmış. Ama Sportif'le aynı gruptaymış o sezon. Burada yükselmeyi başarmış. Playoff'larda Manisa, Balıkesir, Hekimoğlu, Trabzon üçlü rakibine karşı buradan playoff'ta çıkmayı başarmış Kocaelispor. Hemen bakıyoruz bir sonraki sezon ne yapmış. İşte ondan sonra Spor Toto'ya çıktı. Spor Toto'da 2022 sezonunda gördüğünüz gibi Kocaelispor 17. sırada 34 maçta sadece 7 galibiyet almayı başarmış. 14 beraberlik, 13 mağlubiyetle 35 puanla aslına bakarsanız Giresun'la arasındaki puan farkı 1. Keçiören Gücü'nde tabii ki 1 ama yine de kıl payı kaçan bir gelen bir küme düşme. Gerçi Menemen Spor'un 34 puanı var. Çok çekişmeli geçmiştik. O sezonda Erzurum Belediye şampiyon olmuş. Adana Demirspor ve Adana Spor bir üst lige çıkmayı başarmışlar diyelim. Son sezonda hemen geliyorum. Kocaelispor'un son sezonunu beraber zaten final maçını izledik. Son sezonda ikinci ligde ligi ikinci bitirdi. Finale kadar çıkmayı başardı. Finalde gördüğünüz gibi çeyrek finalde Balıkesir'i Yarı finalde Hekimoğlu Trabzon'u eledikten sonra finalde de zaten birlikte izlediğimiz Ahmet Sportif'e karşı 1-0 mağlup oldu diyebiliriz. Hemen Kocaelispor'un şöyle bir transfer geçmişine bakalım. Diğer antrenör hocalarımızla baktığımız gibi Kocaelispor transfer geçmişinde bu süre zarfında neler yapmış? Hemen ilk sezona bakmak istiyorum. İlk sezonu sadece 2 transferle geçirmiş Aykut Hocam. İkinci sezonda para harcamış. Gidenlerden de para kazanmamış. Adana Spor'dan, Emre Bilir, Van Spor'dan transfer yapmış. Şile Yıldız'dan bedelsiz Erdi Yokuşlu, Batuhan İşçiler, Furkan Mızrak 3 transferi var. Bir sezon sonra yine para harcamış. Evet, baktığımıza göre şu ana kadar en çok para harcayan antrenörlerden Aykut Hoca. Şimdi Trabzonspor'dan transferi var. Ben şu şeyi merak ediyorum. Burak Süleyman nereye yollanmış? Çünkü Burak Süleyman Kocaelispor için önemli bir oyuncu derken kendisini Ankara Gücü'nde görüyoruz. Bu arada Ankara Gücü hangi ligde? Spor Toto Süper Lig, yani Burak Süleyman küme düşmüş olsa da Ankara Gücü'nde futbol oynuyor arkadaşlar. Güzel bir kariyer yaşamış Burak Süleyman anladığım kadarıyla. Hemen Burak Süleyman şöyle bir geçmişine de bakayım. Zaten Kocaelispor'da 2022-2023 2. Lig Beyaz Grup'ta mücadele ederlerken 1. Lig'de mücadele eden Ankara Gücü'ne transfer olmuş. Sonra orada üst tura çıkmayı başarmışlar. Süper Lig'de hiç maçı yok. 1. Lig'de de 8 maçta oynamış. Beklenilen performansı vermemiş. Ancak Kocaelispor kariyeri gördüğünüz gibi son 4 sezonda gayet başarılı. Evet, Aykut Hocam aslına bakarsanız şu anki antrenörler içinde en başarılı antrenör diyebiliriz. En güzel sonuçları elde etmiş antrenör diyebiliriz. Bunu söylemekten çekinmiyoruz. Şimdi sırada bir sonraki Kocaelispor'la 5 sezon denemesi yaptığımız antrenörlerimize bir Türk antrenörümüze daha karşınızda olacağız. Hatta son antrenörümüz de Türk. Yani aslına bakarsanız sadece tek bir yabancı antrenör Jürgen Klopp olacak. Çünkü Jürgen Klopp'u istedik. Şu anda Avrupa'nın zirvesinde bulunduğunu düşündüğümüz bir antrenör kendisi.
Kocaelispor'la alt liglerde, Türkiye'de alt liglerde neler yapabileceğini merak ettik. Açıkçası beklediğimizde vermemişti. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Abone olursanız mutlu oluruz. Yorumlarla da bize destek olun. Şimdiden teşekkürler.